Eraeytellezî yenha abden izâ salla. Abden izâ salla. Bu nasıl tercüme ediliyor biliyor musunuz? Namaza durduğu zaman kulu engelleyeni gördün mü? Ama bu ayet geldiği zaman henüz namaz yoktu. Öyle hemen her salla kelimesini gördüğünde namaz manası verdin mi? Olmaz işte bu. Bak böyle sıkıntıya giriyoruz. Her salla namaz demek değildir. Her salat da namaz demek değildir. Sallanın salatın içinde namaz da olur ama bu teknik olarak ekame yukimu kelimeleriyle kullanılırsa namaz anlamına gelir. Burada ekame yok, yukimu yok, ekim yok. Dolayısıyla gördüğün madem salla var, hadi bakalım bu namaz kılmak. Hayır, namaz kılmak manasına gelmez. Bu mutlak manada tevhid içerikli bir eylem demektir. Bir ibadet. Aslında salat Allah'a yaslanmak demektir. Aslında salat Allah'tan yana olmak demek. Hangi davranış olursa olsun, hangi eylem olursa olsun, hangi faaliyet, hangi fedakarlık olursa olsun bunun mutlak çerçeve adı salat. Salla birine yaslanmak demektir. Birinden yana olmak demek. Yani tavrını ve tercihini ortaya koymaya salat derler. Buradaki salla mutlak manada ibadet etmek demektir. Bu manasıyla, yani 10. ayetteki bu mana ile Fatiha'daki İyyâke na'budu ibadet noktasında birbiriyle anlam ilişkisine sahiptir. İyyâke na'budu neydi? Ya Rabbi sadece sana kulluk yaparız. İşte oradaki kulluk mesajıyla buradaki salla fiilinin ortaya koyduğu mana birbiriyle yakın irtibatlıdır. Eraeytellezî yenha abden izâ salla. Abden izâ salla. Bu nasıl tercüme ediliyor biliyor musunuz? Namaza durduğu zaman kulu engelleyeni gördün mü? Ama bu ayet geldiği zaman henüz namaz yoktu. Öyle hemen her salla kelimesini gördüğünde namaz manası verdin mi? Olmaz işte bu. Bak böyle sıkıntıya giriyoruz. Her salla namaz demek değildir. Her salat da namaz demek değildir. Sallanın salatın içinde namaz da olur ama bu teknik olarak ekame yukimu kelimeleriyle kullanılırsa namaz anlamına gelir. Burada ekame yok, yukimu yok, ekim yok. Dolayısıyla gördüğün madem salla var, hadi bakalım bu namaz kılmak. Hayır, namaz kılmak manasına gelmez. Bu mutlak manada tevhid içerikli bir eylem demektir. Bir ibadet. Aslında salat Allah'a yaslanmak demektir. Aslında salat Allah'tan yana olmak demek.
Hangi davranış olursa olsun, hangi eylem olursa olsun, hangi faaliyet, hangi fedakarlık olursa olsun bunun mutlak çerçeve adı salat. Salla birine yaslanmak demektir. Birinden yana olmak demek. Yani tavrını ve tercihini ortaya koymaya salat derler. Buradaki salla mutlak manada ibadet etmek demektir. Bu manasıyla, yani 10. ayetteki bu mana ile Fatiha'daki İyyâke na'budu ibadet noktasında birbiriyle anlam ilişkisine sahiptir. İyyâke na'budu neydi? Ya Rabbi sadece sana kulluk yaparız. İşte oradaki kulluk mesajıyla buradaki salla fiilinin ortaya koyduğu mana birbiriyle yakın irtibatlıdır.